Arkadaşlar selamlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz dostlarım. Şu an itibariyle Clash of Clans hesabında görüyorsunuz ama bugünkü konumuz arkadaşlar, hemen şöyle kaydırdığım takdirde bugün günlerden bak bayağıdır bayağıdır bekliyorum. Ulan oyunun nerede olduğunu bile unuttum. Şu an tüm tableti size göstermiş oldum. Hangi uygulamaları gördüğünüzü artık bir yazarsınız diye düşünüyorum. Ben de bulamadım ama şimdi yazalım. Bugün günlerden arkadaşlar Hay Day. Yıllar yıllar sonra artık bir köyüme gireyim dedim. En azından buna girmişken abi şöyle bir de videosunu çekelim abi. Hay Day ne alemde, neler yapılmış ve şu an bizi neler bekliyor yıllar sonra Hay Day'e girdiğimizde bizi neler karşılıyor. Bugün beraber bakmak istedim. Vallahi umarım keyifli olur çünkü ben severek oynuyordum bir dönem. <laughs> Ama hesabım da kötü de değildi yani. Belki daha iyi olanlar vardır muhtemelen ama buyurun konumuza odaklanalım. Abi Greg'imiz geldi. Merhaba kimsin acaba diyerek bizi bir karşıladı. Ah sen misin, tekrar hoş geldin bilmem vesaire vesaire. Hemen Greg'e geçelim hocam. Oo burada bak. Tamamen hocam tüm tablonun hepsini bitirmiş haliyle bizi karşılıyor. Bura çok önemli. Öncelikle bu kamyonların hepsini götüreceğiz arkadaşlar muhtemelen. Daha sonra Farm Pass ile daha fazla görev tamamla vesaire kısmı. Zaten biliyorsun Supercell tüm oyunlarına bu PES sistemini getirmişti arkadaşlar maalesef. Tamam, burada Tom geliyor herhalde. Kazma küreği bol bol toparlayabileceğiz diyor. Bu bedava olacak değil mi? Vallahi muhtemelen bedavaydı. Dur bir dakika. Etkinlik panosu diye bir şey gelmiş. Hemen şurayı açalım. Cömert Kasaba. Keyif Baharı son görev etkinliği. Mahalle derbisi. Mahalle derbisi benim oynadığım dönemde de vardı diye hatırlıyorum zaten. Barınak Vadisi. Vallahi bir hadi diyeceğim ama vadiden çık. Ha bu normal vadi sistemi şuradaki. Tamam, bunu oynadığım dönemde bende de vardı diye hatırlıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum neler değişti ama hep beraber bakacağız. Nasıl oynanır? Tamam şurayı al diyor vesaire. Ulan bir dakika. Şunları bu PES görevi değil mi? Tamam bu PES herhalde arkadaşlar. Şuradan bir bakalım. Farm PES tamam, onların görevi buymuş. Demek ki o kısım farklı bir görev. Bir dakika şuralara bir tıklayalım. Vallahi burada pek bir şey bulamadım. En son hocam bir şeyler satmışım gene. Onların parası kalmış herhalde. Oraları bir toparlayalım. Bu arada 68 seviyeymişim. Bence kötü bir oran değil. Şimdi şuraya gelelim. Tümünü abi kendi göndermemizi istedi. Muhtemelen tamamlanmış mı daha önce bilmiyorum. Ağılıma geldiğimde 2050 ağılım varmış bu hesapta. Fena da değil. Hocam 34 kalas bilmem ne depolamayı arttırabiliyor muyum? Ücretsiz yüksel kendi... Nasıl lan? Bedava yükseltme mi geldi oyuna? Yoksa ben oyuna uzun süre girmediğimden dolayı bana mı hediye? Şu an acayip şok oldum abi. Çünkü bu oyunda kalası bulmak, bantı bulmak eziyet abi. Başka bir şey değil yani. Ücretsiz olmalı acayip hoşuma gitti. Evet gel bakalım abi şu ağılımızı bir tur arttıralım. İkinci arttırmayı da ücretsiz <laughs> verirsin diyecektim ama yok abi dedi dur artık o kadar çok verdik. Şimdi bize biraz banttır, kalastır, civatadır ver. O da 61 adet istiyor. Vallahi bant civatanız varsa alırım arkadaşlar, yorumlara yazın. Bir paslaşalım belki alırız. Gelmişken bir hemen bakıyorum hocam gazetemizde bir şey var mı hocam diyerek şöyle bir kontrol ettiğimde herhangi bir şey bulamadım. Hemen şurayı bir toparlayalım. Daha sonra Joe sen de git kardeşim. Bunlar ha üçer günde hocam bunlar kılçıksız şekilde ücretsiz geliyor. Mükemmel oldu bence. Bunlar bu 3 gün sürede var ya beni baya ileri taşıyacaklar arkadaşlar. Ben şunları hemen alayım. Daha sonra bana kankam sen biraz peynir üret. Daha sonra biz seni zaten değiştirebiliyoruz. 60 tane sınırım varsa sen ne yap biliyor musun? Hemen ben seni şöyle arttırayım. Ortalama 20. 20 tane de hocam keçi peyniriydi yanılmıyorsam şu. Tam keçi peyniri böyle. Daha sonra gel biraz esmer şeker, beyaz şeker karışımı bir şeyler ayarlayalım. Tabii şimdi sen benden şeker kamışıdır, süttür vesaire isteyeceksin. Sıkıntı yok hocam. Onları da temin edeceğiz. Hemen şu kamyonumuz giderken ben şuraya geliyorum. Evet, dezemiz gelmiş. Bu dezemiz de ücretsiz arkadaşlar. Bunu da alalım. Şöyle 3 gün itibariyle bunu da çalıştırmış olalım. Kankam sen de bize şöyle dezem valla biraz pastırmanı alırım. Arkasından süt biliyorsun diğer birimlere lazım. Sütü biraz çok alacağım. Yumurta da şöyle bir 10 tane kadar kılçıksız şekilde ufak ufak topla. Ulan şarjım azmış, tamam toparlayacağız hocam. Hemen şöyle tamam biraz da yün bize ayarlarsan geri kalanı tamam şöyle pastırmayla hocam süt arasında gitsin gelsin. Dezzem de onlarla ilgilensin. Ben tekrar Joe'nun salonunun görevini hemen şöyle bir göndermiş olayım. Hocam ne diktim bilmiyorum ama şöyle bir tarla bırakmışım. Bu arada arkadaşlar şunlara bakar mısın ya? Limon yığını var burada. Bunları satarak güzel paraya çevirebiliriz gibi geliyor. Şimdi hocam ambarımı da bir tur ücretsiz yükseltebiliyorum. Ücretsizler havada uçuyor. Vallahi sevindim arkadaşlar. Şuradan bir tur da bunu arttırabilirim hocam. Dede sen ne istiyorsun benden? Neyin eksik? Dedem vallahi neyin eksik bana bir yazman lazım. Soru ünleme de tıklayamıyorum. Vallahi dede sen biraz çalış, ben biraz senin işini çözeceğim. Tamam sen biraz beni bekle, ben senin işini çözeceğim. Şunları bir götürelim. Şurayı da bir toparlayalım hocam. Tarlamızda aha da ağılda yer yok. Bir tane de cevap da çıktı, bereket versin. Şimdi hocam gel onları bir harcamaya koyulalım. Şunları tamamlayabiliyor muyuz? Hocam 5 tane varmış vallahi. Yok yardım değil lan, tamamla bir dakika. Yanlışlıkla yardım istedik. Arkadaşlar bu arada mahalleye alımlar da yapmayı düşünüyorum. Mahalleye katılmak isteyenler var mı? Hemen bir yorumlara yazın. Belki hep beraber yeni bir mahalle açarız. Ve Hay Day bölümlerinin serisini istiyorsanız mutlaka bir like'ınızı alırım. Yorumlarda da belirtin. Bir görelim bakalım kimler bir istiyor arkadaşlar. Onları da görmüş olalım. Bir çarkı feleğimizi çevirdik bakalım hocam ne verecek? Ulan saman mı lan o? Allah bir şey verdi ama arkadaşlar çöp gibi duruyor. Benim mahallem var mıydı hocam? YouTube CGKOSE'de bir mahalle kurmuşum bu arada, 12 tane üye varmış ama tabii ben oynamadığım sürece sanmıyorum kimse oynamamıştır. Bunların oynamama süreleri yazıyor mu? Sanırım yazmıyor. Tamam arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. 40 seviye üzeri, tamam mı? Kim varsa, hatta bunu 50'ye mi çekelim? Vallahi 50'ye çekelim diyorum arkadaşlar. 40 az olabilir. Çünkü biz 70'i aştığımızda onlar biraz geriden gelecekler. Tamam ben bunu 50 yaptım. 50 seviye üzeri arkadaşlar. Eğer arkadaşlarımız Hay Day oynuyorlarsa hemen tıklayın arkadaşlar. Etiket kodunu yazın veya ismini yazın. İstek atsın gelsin. Ben de aktif olarak Bakalım, devam etmeye çalışacağım. Gittiği yere kadar. Şöyle bir klana bakalım. Hocam en son 6 gün önce bir istek atmış. Ya istekler de bayağı çokmuş. Dur bak şimdi gelmişken şimdi yeni takipçilerim istek atacağı için ben şunları hocam bir reddedeyim, tamam mı? Bunlar eski. Benim tanımadığım kişiler. Benim ana takipçilerim, bu videodan sonra gelecek takipçileri direkt alalım. Ben şunların hepsini şöyle bir seri şekilde reddimi veriyorum hocam. Evet, tamam, reddilerimizi verelim. Şurada 2-3 tane daha kaldı. En son konuşma ne zamanmış bir de ona bakmak istiyorum. Şuraya da gel, şurayı da red ver. Tamam. En son bir muhabbet etmiş miyim diye şöyle bir bakacağım chat'e. Hocam vallahi bulamadım. <laughs> 244 gün mü? Hocam bir yıl olmuş ya. En son bir yıl önce bir girmişim. Daha sonra da girmemişim. Neyse arkadaşlar. Gelelim buraya. Bunlar yardımlıktan sonra arkadaşlar tamamını ücretsiz olarak alabiliyoruz. Ben şöyle birer yardım bırakacağım. Tom da bir gün ücretsiz geldi. Bu arada baya baya hocam bana yardımcı oldu ya. Gerçekten baya yardımcı oldu. Şu Tom'u da bir gün boyunca ücretsiz kullanabiliyormuşum. Tom kankam sen bana şöyle bant falan verebiliyordun değil mi? Vallahi bir araştır. Şöyle bir bakalım bant, civata falan bir şeyler bulabiliyor musun? Tamam, bunlar yiyecek türü. Kankam lan arkadaş ya. Bir testere bir de şey mi bulabiliyorsun? Tamam, sen bir tur testereye git kankam. Bir tur testereye git. Bu kadar ağacı da artık gelen takipçilerime sulatırım diye planlıyorum. Hiç o gün bir günü yani tamamen kesmeyi de aslında harcayabilirim. Çünkü bir tur daha ekebilirim bunları. 700K'ya yakında para oluşmuş hocam. Onları da muhtemelen kullanacağız. Hemen şurada bir adet daha gönderim sağlayalım. Daha sonra şuraya bir geleceğim. Burada elimde neler var? Vallahi ortaya karışık atacağım. Çünkü sonuç itibariyle üretimde karışık olması daha iyi bizim için. Daha fazla üretim yapabiliyoruz. Keçilerimiz falan. Bak keçileri gördüm aklıma geldi arkadaşlar. Supercell bana bunun keçisini göndermişti. Neredeydi abi? Keçi. <laughs> Hay Day'deki keçiyi göndermişti. Bakınız arkadaşlar, tıklayabiliyor muyuz bilmiyorum. Şu Hay Day'deki keçimiz. O da var ya daha sütlü mütlü hocam. Gelmiş. Tamam. Bu da Supercell'e teşekkürler. Hemen şöyle şuraya koyalım. Keçimiz de burada beklesin hocam. Şunları biliyorsunuz zaten Brawl Stars'ın ürünleri. Onlar da Supercell teşekkürler gönderdi. Onları da kullanıyoruz. Şimdi genel olarak zaten dediğim gibi hikaye akışı tarzında ilerleyeceğimiz için arkadaşlar çok fazla ahım şahım dikkat edeceğimiz nokta olmayabilir. Ama genel olarak arayüze hep beraber bakıyoruz. En azından neler olduğunu görmek adına. Şurada Farm Pass 200 liraymış. Tümünü al diye de hocam 480 liraya satıyor. Arada ne fark var bilmiyorum ama yok abi almayacağım. Şimdi dur, oyuna yeni başladık. Önce bir alışmamız lazım. Yoksa daha sonra belki verilebilir. Onu düşünürüm daha sonra. Hocam benim tamamen şurada hayvanlarım kısımları var arkadaşlar. Şunları ekleyelim. Hocam bir tane baltamızı bulduk. Şurada bir hayvanın köpek vardı. Davuşanlarım buradaydı herhalde. Hocam bir dakika, davuşanlara mı verdik biz onları? Ha, köpüşlere vermişiz. Tamamdır. Şuradan hemen pastırmalarımızı tekrar verelim. Burada ne vardı <laughs> göremedim ama. Evet, 30 tane süt hocam.
Kedicikler. Gelin bakalım. Bu kedilere bir isim bulmak lazım. Ben Mırmır düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne dersiniz. Onları da arkadaşlar konuşuruz diye düşünüyorum. Evet, şu sütümüzü de verelim hocam. Şu minnak kedilerimiz de gelsin. Sincaplarımız vardı. Sincaplarım şunları verin hocam. Dağcığıma şöyle gelelim. Of, atlarım, eşeklerim hocam. Belki Türkiye'de eşek sayısı bu aralar azalmış arkadaşlar. Ne der? Neden? O da soru işareti. <laughs> Yetkililer düşünsün onu hocam. Yan tarafa hala gitmedim biliyorum arkadaşlar. Şurada 9 tane olanı alalım. Hemen bu getirsin. Bir gazeteye bir tur bakalım hocam. Başka neler var neler var hocam, yokmuş. Tamam, ben arkadaşlar düşüncem şu. Ben diyorum ki burayı zaten biliyorsunuz bir tur kaldırabiliyoruz ya. Eğer ki diyorum şimdi ben burada yardımı açsam bunların bir gün boyunca tamamen şey süresi var. Yetişsin ağaç bilmem ne olsun falan filan intermilal. Yani o toplara hiç gerek yok. Ben diyorum ağaçların hepsini kaldıralım, yeni ağaç dikelim. Sonuçta şu an tamamen ücretsiz arkadaşlar. Ücretsiz şekilde hepsini kesebiliyorum. Vallahi bir daha balta, testere falan bu şekilde ücretsiz gelmez arkadaşlar. Ben bunu bir fırsat olarak görüyorum. Ondan dolayı tamamını keseceğim. Tamamını kestikten sonra tekrar ekme fırsatım olur. Ve bu kadar testereyi bir anda bulamayacağım zaten. Biliyorsunuz bulmak da zor. Satın almadığınız sürece. Ondan dolayı kesmek daha mantıklı geldi şu an bana. Ben bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Hemen şuraları bir toplayalım. Ben daha sonra videodan sonra şuraların hepsini komple kaldırırım hocam. Daha sonra şöyle bir gelelim hocam. Ben buraya ne diktim? Ambar. Vallahi ambarı biraz boşaltmamız gerekiyor. Elimde baya baya bir limon varmış. Şu limonların hepsini bir satışa koyalım. Limon alan varsa arkadaşlar beni bozsun. <laughs> Baya bir limonum var, satabilirim. Hemen şöyle şuralarda verelim. Başka neyimiz var? Tamam. Son limonu da arkadaşlar ekliyorum ve şuradan reklamı çakalım hocam. Bu gitsin. Tamam. Bunlar satılana kadar da şu an yapabileceğimiz bir şey yok. Şu an vadiden çık vesaire diyor ama ben vadiye girmedim ki abi. Orayın mevzusunu tam çözemedim. Hemen balık kısmına bir gelelim. Neler yapmışız burada? Ördekleri en son atmışım hocam girmeden önce ama bu arada burada da en son bıraktığım ördekler varmış. Oraları da bir toparlayalım. Daha sonra hocam bak tamamen bu ne ağıydı? <laughs> Ağ üretici. Tamam, okey. Ha, ıstakoz, doğru doğru. Ulan bir an ismini unuttum ya. Dedim acaba bu neydi? Şurada ücretsiz olanlar var. Ücretsizlerden biraz koyalım. Daha sonra elimizde neler var bir kontrol edelim. Abi tek tek uğraşımım mı? Ağ var mı? Tamam, ıstakoz ağı varmış. Şurayı da toplayalım hocam. Hemen şurayı da attık. En son da var ya bu arada ıstakozları atmışım. Ağ serpmişim hocam. Güzel, şu balıkları da alalım. Abi hiç yoktan kötüdür. Hiç beklememesi lazım bunların, biliyorsunuz.
3 tane de burada hocam, bereket versin. 3 de burada alıyoruz. Alamadık, bir dakika. Tamam. Fermpes hediyesi tamamlanmış. Bir dakika, biz oraya da gideriz arkadaşlar ha bu arada. Allah, onları da alırız diye düşünüyorum. Tamam. Şurada bir ördeğim daha var. Vallahi elimden geleni aldım arkadaşlar. Buralar okey. Burada pek işimiz kalmadı gibi. Şimdi bak, ağaçları, çalıları ve taşları ücretsiz kaldır. Elini çabuk tut demiş. Bir gün süresi var ya. Ben bir gün boyunca onların tamamını bitirmem lazım. Yani biraz Allah kankam sen burayı yetiştirmişsin ama ben o ağacı kesmem lazım. Kesebiliyor muyum? Yetiştikten sonra bak, yetiştikten sonra kesemiyorum. Abi hiçbirinin yetişmemesi lazım. Hiçbirinin yetişmemesi lazım ki ben hızlı hızlı bitirebileyim. Tom sen daha sonra geleceksin tekrar, okey. Fermpes'e gelelim bir. Burada ilk tur geçilmiş 17.000 abi XP veriyor herhalde. Okey, çok güzel. 50 anahtar mı? Ne anahtarı bu? Vallahi arkadaşlar şu tarafa gitti ama bakacağım. Bu nedir hocam? Avantaj sezon sonuna kadar seçtiğim bina 2 ekstra üretim bölmesi. Oo çok iyi lan. Bedava bu da. Abi o zaman var ya ben ağılı seçeyim. Mandıra mandıra ayrı. Vallahi mandıra olsun arkadaşlar. Mandırayı seçelim. 17.000 daha burada. Bu arada 68 eşeğe ulaşmışız. Çok iyi. Bir dakika, buraya giden neydi? 30 dakika 6 tane. Görevleri tamamlayarak puan ödülleri kazan diyor. Yani topla. Ben mevzuyu anlamadım arkadaşlar. Ya şurayı bir anlatabilir misiniz bana? Şimdi ben bu görevi aldıktan sonra börtler mi toplamam lazım? Muhtemelen öyle herhalde. Etkin görevi çöpe at. Buradaki görevleri tamamladıkça şuradaki ödülleri alıyoruz. Herhalde mevzu öyle. Peki bunu tekrar silersem ne oluyor? Ha, yeni görev geliyor. Çok iyi, tamam, o mantık güzelmiş. Bayağı bu arada arkadaşlar limonların hepsi duruyor. Şuradaki ağaçları hocam bir kaldırabilir miyiz? Vallahi hiç tekrar sizi aktif etmekle uğraşamam. Şu an nerede? Dur, şarjımı bulamadım birden. %5 kalmış. Tamamdır. Şarjımızı da taktığımıza göre arkadaşlar bunların hepsini bugün kaldıracağız. Şuradan hocam yeşil kart o kadar işimize yarıyor muydu ya? En zoru yanılmıyorsam mor muydu? Bilen bir yazabilir mi arkadaşlar? Ben çünkü bayağı oldu gene. Bayağı unutmuş olabiliriz. Sizler bizi aydınlatırsınız o noktada. Balımız yok hocam. Bal yok. Şurada en son bırakmadan önce bayağı makinaları çalıştırmışım hocam. Ben bunları şöyle karma olarak ne varsa bir çalıştırmak istiyorum. Tamam. Okey. Daha sonra meyve suyu makinamız. Vallahi gene full doldurmuşum meyve suyu makinamı. Ne varsa hunharca. İkincisine geçelim. Biraz da hocam ananas basalım. Okey. Kek makinesi Şimdi ben şuralardan ziyade arkadaşlar Mandıra'da ekstra 2 bölüm açılacaktı değil mi? Aynen açılmış valla. Açılmış, bu çok iyi oldu. Şurayı tamamen şöyle karışık olarak bir tur ben basayım. Zaten amcam da orayla ilgileniyor ama vallahi amcam seni de yoruyoruz. <laughs> Kusura bakma. Şuraya gelelim, ne bassak ne bassak. İkinci sekmedeki kısımlarla uğraşamıyoruz ama böğürtlen var mı elimde? Kankam biraz böğürtlen bulmam lazım. Böğürtleni olan yorumlara yazabilir mi? Valla böğürtleni olan bir yorumlara gelsin arkadaşlar. Biraz böğürtlen alabilirim. Çünkü böğürtlen bulmak da sıkıntı olabiliyor bazen. Ben şöyle karışık olarak. Aa, bundan ekmek lazım. Kankam ekmek alırım. Tamam. Şu an değil ama ekmek alacağız. Dokunma tezgahımıza geleceğiz. Şurada da eksiklerimiz var. Hocam kumaş falan da eksik. Muhtemelen bu makineyi de çalıştıramayabiliriz gibi duruyor. Aslında yün var ya. Tamam, mavi şapka. Hocam şunlara biraz bas. Biraz da şapka ver. Son mu lan? Tamam gitsin abi, yapacak bir şey yok. En azından çalışsın makina. Ekmekte sadece ekmek bassak şu an benim için yeterli olur bence. Çünkü ekmeği diğer makineler de istiyor. Elimde biraz ekmek bulunsun. Ekmeği geliştirdikçe ilerletiriz hocam. Bura okey. Tamam. Şimdi neyimiz kaldı hocam? Pes yolu diyor. Tamamladık değil mi burada? Başka gitmeyeceğim. Tamam okey. Şu ağaçların hepsi kaldırılacak. Tavuklara bir bakalım. Bu ne lan? Hayvanları benzersiz aksesuar mı? Ulan tavuğu boyuyor muyuz yoksa? Vallahi öyle bir şey olabilir arkadaşlar. Orada. Hey diye her şey gelebilir, inanırım. Şurayı da topladıktan sonra burayımız okey. Şimdi burada zaten çok fazla ilerleyemeyecektik. Şunu yapabiliriz. Tamamlayamayacaklarımızı hocam yardım isteyelim. Belki videodan sonra arkadaşlar klana gelenler olur. O klana gelenlerle beraber de şu görevleri hızlı hızlı tamamlarız diye planlıyoruz hocam. Hatta şurayı da iste lan. Tamam. Bir dakika. Etkin isteğim tamamlandı diyor. Okey, yenisini isteyelim. Hemen bir bakalım hocam. Araç gereçlerimize ne eksik? Yanılmıyorsam bant falan isteyebiliyorduk değil mi? Ben öyle hatırlıyorum. Aha bant varmış ya, gördüm valla. Gözüme çarptı son anda, başka bir şey isteyecektim. Valla bant alırım hocam. Daha sonracıma mum makinesi falan var. Mum makinamız için her şeyimiz tam değil hocam. Şuradan bir tane mumumuzu geliştirebiliyoruz. Boş kalmasın. Deniz ürünleri salatası. Kankam bunu ortaya karışık yapabiliyor muyuz? Valla görev mörev olur. Lazım olur. Sen bana şöyle bir ortaya karışık yap hocam. Güzel. Zebzeli simit. Hocam ekmek lazım aynen. Ondan dolayı full ekmek bastım ben. Şu da bir yardım değil. Yardım değil. Gönderin gitsin. Gönderin gitsin. Hocam gönderin gitsin direkt. Dezem sen niye geldin? Vallahi hiç veremem, kusura bakma. Kahve makinem vardı şurada. Kahve makinamıza gelelim. Kahve makinesini de genelde ben hep karışık yapıyorum.
Çünkü görevler oluyor arkadaşlar. Yavaş yavaş tamamlamamız lazım. Paramız da 700K'ya erişmiş. Güzel. Şurada şunları hocam satmış mıyız? Çok güzel. Hocam ben şuraya bir tur daha doldurabilir miyim? Valla bir tur daha doldururum. Son limonu da arkadaşlar reklamlı şekilde koyduktan sonra burayla işimiz biter hocam. Bir defa gazeteyi bir kontrol edebilir miyiz diye böyle bakıyorum hocam. Belki civata mivata bir şeyler düşer. Yok hocam, hiçbir şey yok. <laughs> O zaman arkadaşlar limonun bayağı azaldığı için şöyle bir limon stoklayalım. Çünkü bu ağaçların hepsini ben videodan sonra kaldıracağım. Burayı komple boşaltacağım. Belki çiftliğe bir de düzen atarız arkadaşlar. Güzel bir düzenle beraber gideriz. Ambar tekrar doldu. Ambar dolduysa yapacak bir şey yok hocam. Daha buraları da açacağımız bayağı şey var ya. Bak buralar beni yoruyor. Lan şu tokmaktır, işaret kazığıdır falan filan var ya. Bela ya bela. <laughs> Tamam neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bulacağız bir şekilde. Hemen şöyle kedilerimize baktık. Kedilerimiz maalesef bize bakmadı. Bir şey vermedi. Daha sonracıma alabileceğimiz bir şey var mı diye hayvanlara bir tur bakıyorum hocam. Tamam, hepsinin yemini verdik. Gezen hayvanlarımız da var. Şuradan hocam gelen kamyonumuzu hemen yenisini gönderelim hocam. Bedava gönderiyoruz zaten biliyorsunuz, oralarla işimiz yok. Şurada hemen şeker makinamı. Valla kankim ne yapalım biliyor musun? Şuraları 3-5 tane beyaz, 3-5 tane esmer. Bas hocam. Ha çikolata. Hocam bunlar çok süre yiyor ya değil mi? Bir gün al, bunlar ufak. Tamam. 10 saat lollipop. Valla lollipop da lazım olabilir biliyor musun? Tamam şunlar azmış. 6 tane basıyorum hocam. 6 tane gelişsin. Daha sonra şurada bir makinamıza gelelim. Yüzük üretebiliyor muyuz hocam? Yok, ben o elması oraya vermem hocam. Hemen şurada başka şeyler üretelim. Tamam bunu üretebiliyoruz. <laughs> Başka da bir şey çıkmadı yalnız. Şimdi hemen bir şu PES yolunda sürekli alınabilecek bir şey var diyor. Hocam alınabilecek bir şey yok ki. Olsa alırım zaten. Geçmişe yönelik tümünü al tamam. Ulan tümünü al deyince de PES'i gidip alıyor. Memleketin bir uyanı sensin hocam. Bu nedir? Gelen istekler falan var diyor. Şimdilik reddedeceğim ama şöyle bir durum olursa arkadaşlar, gelen tanıdığım kişiler olursa onları kabul ederim muhtemelen. Ben şurada tanıdıklarımı kabul ettim. Diğerlerini red veriyorum. Kendi mahallemde olacak kişileri de alırız diye planlıyorum. Bir de Greg'in evini ziyaret edelim. Greg kankam, senin evine gelmeyeli bayağı uzun süre oldu. <laughs> Bana ne vereceksin hocam? 5 tane elmas. Başka? Şurayı açalım. Ha bir gün sonra da burayı açabilirsin diyor. Kankam biz senin buraya geldiğimizde yanılmıyorsam sandık falan buluyorduk. O sandıktan da bir şeyler çıkartıyorduk. Vallahi Greg de var ya abi, hunharca geliştirmiş.
Tabii yönetici hesabı olduğu için <laughs> yetkili hesabı ama ben şeyi bulamadım arkadaşlar ya. Vallahi baktım ama arkadaşlar yok. Normalde buralarda bir yerde bir sandık olurdu. Acaba kaldırıldı mı? Öyle bir şey yok mu? Dostlar bir yazar mısınız? Bilen birileri bir yazsın bakalım. Günlük geldiğimizde normalde bir sandık hakkımız vardı. Gerçi o Greg'le sınırlı da değildi herhalde, değil mi? Onu diğer arkadaşların köyünde de alabiliyorduk. Hocam şuraya gelelim. Gelmişken de şuraları ufak ufak alalım. Bedavadan bereket versin. Başka da bir şey yok şu anlık burada. Hemen bir geri çıkalım. Valla ödüller bayağı iyi arkadaşlar. Yani sonuç itibariyle şunların hepsini bedava bedava hocam. Bir gün boyunca ücretsiz. Hemen hemen şurada kaç ağaç vardır? Bir tahmininizi yazın arkadaşlar. Kaç ağaç vardır burada? Bak dip dibe dikilmiş hepsi. Şunlar da olmak üzere hepsini sileceğim arkadaşlar. Şöyle testereyle. Testerelerim de boşa gitmeyecek. Bu kadar ağaçtan gelir de elde etmiş olacağım. Bence benim için mükemmel olur. Şurada bir zeytinlerim var hocam. O zeytini de topladıktan sonra şunu da hemen kaldıralım. Valla bunlar kalksın hocam ya. Çünkü <laughs> ben o kadar ağaca testere yetiştiremeyeceğimi adım gibi eminim. Bilmiyorum, bakalım. Şuradaki ağaçlarımın hepsini kestim hocam. Burayı da almış olduk. Hocam şurada da 2-3 tane bir ağaç keselim. Tamamdır. Artık geri kalanı bende arkadaşlar. Bugünlük uğraşabileceğimiz başka bir nokta var mıydı bilmiyorum. Ama ben elimden geldiği kadar arkadaşlar şuranın da hepsini bir toparlayayım. Toparlayabildiğimi toparladım. En kısa sürede bu videoyu size yetiştirmeye çalışacağım. Montajıdır bilmem nesidir. Onları yetiştirdikten sonra sizlerde olacak arkadaşlar. Daha sonra mahalleye alımları başlatırız. Mahalleye gelmeye çalışırsınız. Gelirseniz de hep beraber oynamış oluruz. Hay Day bölümlerinin devamı için muhakkak arkadaşlar like atıp yorum atmayı unutmayın. Ben de Hay Day'i seviyorum abi diyerek yoruma yazabilirsiniz. Bizlerle olduğunuzu gösterebilirsiniz. Hemen üstte gördüğünüz gibi CGkose yazdığınızda Instagram'dan beni bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Günlük olarak da canlı yayınlara bekleriz efendim. O zaman kaçalım mı? Vallahi kaçalım arkadaşlar. Şöyle. Aa, lan tam gidiyordum. Bir dakika, 3 yazıyor ama bir şey mi verecek bize? Ha dedim acaba bedava bir şey var da onu mu verecek? <laughs> Çünkü beklentim yüksek oldu. Her şeyi bedava yapınca beklentim yüksek oldu. Tamam, herhalde başka bir şey yok. Hocam şuraları toplayıp yenisini getiririz artık. Başka da bir gayemiz kalmayacak şu an itibariyle. Sevgili dostlar, hepinizi saygıyla selamlarken gazeteme son defa bakıyorum. O zaman arkadaşlar uzun süre sonra Hay Day bölümünün serisinin sonuna gelmiş olalım. Bekliyorum mahalleme. Görüşürüz. Bay bay.